Kanalıma hoş geldiniz. Ben Ufuk Kızılkaya. Bugünkü videomuzda yine gördüğünüz gibi Clio ile birlikteyiz. Clio'nun bugün arka koltuğuna bebek koltuğu, çocuk koltuğu bağlantısı yapacağız. Ve bir bebek koltuğu takıp bunu test edeceğiz sizlerle. Bunun için de BRK Robotics firmasından Burak Bey bizimle iletişime geçti. Şimdi bizim arabamızda Isofix bağlantısı yok. Isofix bağlantısı nedir? Bazı bebek koltukları Isofix bağlantısıyla doğrudan birebir uyumlu şekilde arabanın arka koltuğuna bağlanabiliyor. Bu yeni model arabalarda var. Ancak bizim arabalarımızda yok. Bunun için de bu şekilde bir sacdan üretilmiş bir parçaya ihtiyacımız var. Bunlar piyasada satılıyor. Her markanın, her modelin ayrı ayrı bu şekilde parçaları var. Bir bebek koltuğunuz var. Isofix bağlantılı ama aracınızda Isofix bağlantısı yok. O yüzden bu parçayı temin edip yerine montajlayıp bebek koltuğu bağlantısı yapabiliyorsunuz. Şunu da paylaşmak istiyorum. Sadece Isofix ile değil, emniyet kemerinden de çocuk koltuğu bağlantısı yapılabiliyor. İki türlü de var. Hani hem emniyet kemerinden hem de Isofix bağlantısından iki türlü yapılabiliyor. Biz bugün Isofix bağlantılı ekipmanı sizlerle birlikte inceleyeceğiz. Hem montajını yaparız hem bebek koltuğunu yerine takarız falan. Bu şekilde umarım beğenirsiniz. Şimdiden iyi seyirler. Evet, şimdi Isofix'i olmayan Clio'muz için Isofix bağlantı aparatını hep birlikte inceleyelim. Bakın BRK Robotics güzel bir kutu yapmışlar. Şu şekilde açıyoruz. İçinden iki tane demir çıkıyor. Bakın. <coughs> Bu şekilde. Daha sonra içinde sticker çıkıyor. İki tane kahve vardı. Hediye olarak göndermişler. Ben onu içtim. Teşekkür ediyoruz. Bir de burada işte bir ürünümüzü değerlendiriniz diye bu şekilde notlar bırakmışlar. Hemen şimdi size kısaca montajını anlatayım. Arka koltuğumuzun oturduğumuz kısmını bu şekilde yatırıyoruz. Daha sonra kemer tokalarını 17 mm vidalar tutuyor. Bu kemer tokasındaki vidaları söküp aparatlarımızı takacağız. Ben hemen anahtarı alıp geleyim. Evet, 17 mm lokmamızı aldık.
Sağlı sollu herhalde, değil mi?
Efendim?
Sağlı sollu herhalde. Ona dikkat etmek lazım.
Tabii.
Bakın bu demir parçalar bu şekilde birbirine yakınlaşacak şekilde takılması lazım. Yani bunu sürücü tarafına takıyoruz. Bakın kemer tokasını alıyorum. Bunu yerine koyuyorum. Daha sonra kemer tokasının demirini yerine koyuyorum. Ve vidasını sıkıyorum. Boşluğunu bir alalım. Dikkat etmeniz gereken bir detay var. Bakın bu koltuk demiri olabildiğince geriye ve koltuğa paralel olmasını sağlıyoruz. Şu şekilde. Daha sonra güzel bir şekilde sıkıyoruz. Evet, bakın. Bu şekilde bir görüntü. Şimdi hemen öbürüne geçiyorum. Bu arada kendileri 3 boyutlu yazıcılar için falan geliştirme parçaları falan da yapıyorlar. Hatta bana hediye de gönderdiler. Ben onları da size göstereyim. Yani bu tarz bir ihtiyacınız varsa iletişim kurmanızda, görüşmenizde fayda var. Hemen tekrar aynı işlemi buraya da yapıyorum. Kemer tokasını söküp aparatı koyuyorum. Kemer tokasını tekrar takıyorum. Vidanın boyu uzun olduğu için zaten vida değiştirmeye de gerek yok. Sadece bu saçlarla bu işlemi tamamlayabiliyorsunuz. Şu şekilde geriye doğru yaslıyorum ve sıkıyorum. Evet, sıktık. Şimdi burayla işimiz bitti. Kemer tokalarını yukarıda birleştiriyorum. Daha sonra kapatıyorum. Bakın hem kemer tokalarımız aktif hem de isofix için burada bakın demirimiz burada sabit oluyor. Oturduğunuz zaman da size bir engel, sıkıntı çıkarmıyor. Bu şekilde. Evet, şimdi bebek koltuğunu denemeye geldik. Bakın bunlar isofix bağlantıları. Şunlar. Bu koltuklar normalde emniyet kemeriyle de bağlanıyor. Emniyet kemeriyle de bağlantı yapabilirsiniz. Isofix'e de bağlantısı var. İşte dediğim gibi emniyet kemeri bağlantısı olmayan bebek koltukları için bu isofix bağlantısı aparatına ihtiyacınız var. Şimdi hemen bebek koltuğunu yerine oturtalım. İstersen öbür tarafa geç.
Koltukları, ön koltukları öne doğru almamız gerekiyor. Öne doğru aldıktan sonra bakın şuralar şu demirlerin içine girecek. Bakın burası kilitlendi. Burası da kilitlendi. Şimdi şu mavi mandalları çekerek koltuğu kaydırıyoruz. Evet, çıtır çıtır dedi. Bakın kilitlendi, sabitlendi, kaldı. Bebek koltuğu bu şekilde gözükecek. Evet. Clio'ya ilk defa bir bebek koltuğu da takmış olduk. Ya böyle bir yani şöyle bir dezavantajı olabilir belki. Burası biraz dar.
Ama isofix olmayan da yani olmuş hale geliyor.
Ya evet. Yani bu şekilde dediğim gibi siz de isofix olmayan arabalara bu aparatı alarak isofixli hale getirebilirsiniz. Ben bu ürünün açıklama kısmında linkini bırakırım. Satın almak isteyenler satıcı firmayla görüşüp alabilirler. Şimdi hemen sökülmesini de gösterelim. Yine aynı şekilde bakın. Griyi çekip koltuğu öne doğru alıyorum. Evet. Çekip asılıyoruz.
Öbür tarafı da göstereyim bir dakika dur.
Orayı da aynı. Evet. Bu şekilde yaparak bebek koltuğunu da sökmüş oluyoruz. Bebek koltuğunu aldığınız zaman bakın herhangi bir ekstra fazladan bir şey yok. Bazı bebek koltuklarının arkasında şu şekilde bakın bağlantılar da var. İsterseniz orta emniyet kemer bağlantısından o bağlantıyı da güçlendirebilirsiniz ama şu demirler yeterli olur diye düşünüyorum. Evet, isofix bağlantısı bu kadar dediğim gibi. Sizler de temin edebilirsiniz. Kısaca hediye gelen 3 boyutlu yazıcı parçalarını da göstereyim. Bu mesela Ender 3 Pro'lar için Dual Extruder, yani esnek filament basabilmek için böyle bir aparata ihtiyacınız var. Bunlar da üretiliyor yine. Daha sonra Ender 3 Pro'dan bahsediyorum. Shift Z eksen yapacaksanız bunun için de bir şöyle aparata ihtiyacınız var. Yine bunlar tamamen %100 Türk üretimi ve Türkiye'de üretilip Türkiye'de tasarlanıyor.
Çıkartma.
Eğer sizler de isterseniz dediğim gibi firmayla görüşüp satın alabilirsiniz. Evet, bu video bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.